Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şuradan şunu bir sollayayım hemen. Oha. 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 Ne diyeyim abi? Hayır, arkadaki Allah'tan bana çarpmadı. Yani harbi. Ben durmasına durdum da. Arkadaki minibüs hızlı geliyordu. Yani işte böyle durumlarda bir tek aksilik arkadan gelen adamın refleksleri. Yani seni kurtarabilir mi, kurtaramaz mı? Ben frene bastım, kurtardım. Zaten hızlı değildim gerçi de. Arkadaki adam tabi aniden durunca kornaya bastı ama benim suçum yok abi. Benim hiçbir suçum yok. Kırmızı yanıyor, kırmızı gençler. Yani. Evet. Havalar yine hala güzel gidiyor arkadaşlar. Görünüşe göre Kasım yani iki haftasına kadar yağmur çamur yok Adana'mızda yine. Yine sıcaklar yirmi dokuz derece, yirmi sekiz derece civarında seyrediyor. Aman olsun ya, millet zaten <clears throat> perişan, doğalgaz parası, elektrik parası vermeye heves size. Böyle gitsin. Zaten artık mevsimler bitti. İki mevsime döndük yani. Artık yaz, kış. Lastikler biraz ısınsın biraz ya, onun için korkuyorum yatırmaya. Yani artık yaz kışa döndük arkadaşlar. Öyle hani ilkbaharmış, sonbaharmış. Ha. Ya gerçi bizim burada kalmadı. Yani kaç yıldan beri ya direkt kıştan yaza geçiyoruz. Direkt kışlıkları giyiyoruz veya pat yazdan hop kışa. Yani yazdan kışa geçiyoruz, pat diye veya kıştan direkt yaza geçiyoruz. Yani arada bir gömlek giyeyim falan filan, vallahi olmuyor ya. Ne oldu, ne var yine? Memlekette bir durum var, yok. Evet, şuradan bir dalayım abi. Yeşil yandı zaten. Evet. Ne yapayım abi ya? Aslında motor biraz ağır yani, öyle çok hareket edecek. Yani işte kullandıkça insan şey yapıyor ya, nasıldır diye. Ağır motor abi. Yani iki yüz otuz kilo motor abi.
Onun için yani böyle biraz refleks falan, kol kuvvetin vallahi yerinde olacak yani. Biraz da çok boyu kısalar için uygun değil bu motor. Ya belki bana öyle geliyor, bilmiyorum. Daha rahat kullanabilir insanlar da. Evet, şuradan döneceğim. Oraya bakıyor, buraya, buraya bakıyorum ama emin değilim. Heh. Evet. Arabadan raketimi alacağım. Evet arkadaşlar. Hepinize selamlar. Nedir abi? Ne oluyor yine? Klasik Luna Park'ta bir olay. Ay ay. Aman aman da da. Evet. Akşam oldu mu serinliyor tabi hava artık. Daha mı serinlemesin kardeşim? <clears throat> Hala şeyde dört yüz dakikaların fiyatları çıkmamış. Ee, siteye bakıyorum. Yeni ürünler geldi mi gelmedi mi diye. Hala da gelmemiş arkadaşlar. Yani büyük ihtimal fiyatlar bayağı bir artacak. Yani iki yüz ellisinin otuz beş bin lira otuz altı bine yakın olduğunu düşünürsen, değil mi? O iki yüz elli S R daha gelmemiş ama otuz altı bin liradan geliyor. Onun işte aldı, ettin, sattın, ruhsat plaka falan derken otuz yedi bin kağıt. Oh. otuz yedi bin liraya iki yüz elli cc'sini. Düşün yani. iki yüz elli cc'yi otuz yedi bin liraya mal edeceksin. Vallahi. Vay vay vay. Hay, canım Türkiye'm. Ne hale geldi be. Oha, nasıl gidiyorum baba? Kırmızı yanıyor. Görüyorum kırmızı yanıyor. Ne? Yani üzerine, arabanın üzerine mi atlayacaksın? Aa bak. Zigzag çizmeler, yana kaçmalar.
<laughs> Hey yavrum ya. Hmm. O ne lan? Bende mi bir hata var? Anlamıyorum. Yoksa bu arabalar mı böyle yalpalayıp yalpalayıp geliyorlar abi? Vallahi ben anlamadım bu işi. Ya millet tuhaf kullanıyor, bende bir şey var. Nasıl böyle? Vay köpek kardeşler, ne yapıyorsunuz? Evet. Yorgun bir günün ardından sporumuzu yaptık. Gidelim evimize. Evet kardeşim o güzel yaya geçidinden geçiyor. Yani tebrik ediyorum kendisini. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Bak buradan nereden geçiyor bak. Oradan oraya geçiyor bak, görüyor musun? Yani bildiğin bütün trafik kurallarını çiğneyerek buraya kadar geldi olan. Yaya geçtiğinden geçti, yarıdan geçti, buraya geldi. Abi ondan sonra diyor ki motorcuya saygı göstermiyorsunuz. Abi yani yapmayın dostlar. Ya. Bu da ben işaret vermezsem döneceğim diye işaret vermeyecek ya.
Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin.